on beş Şubat iki bin yirmi iki Salı, Türkiye saatiyle saat on yedi yirmi. Ben M F S. Arka planda çalışmalarıma, projelerime, planlarıma, hazırlıklarıma ve istirahatime aynı anda devam ediyorum. Bir yandan da sahadaki gelişmeleri takip etmekten, raporları dikkatle takip etmekten geri durmuyorum. Tekrarla söylediğim gibi Rusya ile Ukrayna ya da daha doğrusu Rusya tarafıyla Batı NATO cephesi arasında yaşanması muhtemel olan bu savaş bizim savaşımız değil. Normal şartlarda Rusya'nın bu savaşa girebilmesi yanında biz yokken mümkün değil. Girse netice alabilmesi hiç mümkün değil. Ama karşı taraf, Batı NATO tarafı da Rusya'dan hallice değil. İyi halde değil. Gerçekten evlere şenlik bir manzara var. Batı dünyasının dünyanın pek çok ülkesinde istihbarat faaliyetleriyle ve bir de basın medya faaliyetleriyle kendini olduğundan ne kadar üstün gösterdiğinin açıkça gözler önüne çıktığı bir manzara var. Türkiye'den birilerinin dünyanın üzerinde sergilenen danışıklı dövüşlere açıkça durun artık buraya kadar dediği ve bütün insanlığa danışıklı dövüş oynandığını açıkça gösterdiği bir manzara var. Arka planda gelişmeler, konuşmalar, anlaşmalar, restleşmeler, kararsızlıklar, sinir krizleri, masaları yumruklamalar, neler neler var. Ama sahada doğru düzgün bir hamle yok. Dünya siyaseti kilitlenmiş bir vaziyette ve dünya siyasetinin kalbi Türkiye'de atıyor. Ve Türkiye'de dediysem resmi yetkililerde değil, Batı tarafından getirilmiş olan hainlerde veya yerlerine geçen biyonik robotlarda ve bunların kararlarında atmıyor. Bunlar çoktan oyundan düştüler. Şu anda bir şekilden ibaret, bir görüntüden ibaretler. Türkiye dünya siyasetine yön veriyor. Bunu da Türkiye içinde Vatanseverler Cephesi yapıyor, bizler yapıyoruz ve yapmaya da devam edeceğiz. Açıkça söylemiştim ki bu gelişmelerde, bu danışıklı dövüşlere piyon olmayacağız. Resmiyette NATO'ya bağlı bir ülke olsak da NATO kapsamında yapılacak müdahalelere, alınacak kararlara, yapılacak hamlelere bile Dahil olmayacağız. Bu kararlılığımız devam ediyor, edecek. Resmi yetkililerin bunun aksine bir hamle yapabilme ihtimali şu anda görünmüyor. Görünürse karşılığı zaten ilan edildiği şekilde verilecek. Ama bilinmesi gereken şeyler var ki dünyanın dört bir tarafında sinir krizleri anında adımı ananlar, telefonlarda ağlayanlar, görüşmelerde sinirden gözyaşı dökenler, ağlayanlar, bu anlarda adımı sayıklayanlar, adımı ananlar çok. Bütün bunların benim yüzümden kaynaklandığını düşünen, buna benim sebep olduğumu düşünen ve aslında öncelikli düşman olarak beni görenler çok. Onların bu halleri beni daha da keyiflendirdi. Zaten bir iki gündür bu aşırı yorgunluktan biraz dinlenip keyiflenme imkanı bulmuşken bu haberler de üstüne iyi geldi. Bunların yapabileceği bir şey yok. Zaten bunların çoğunluğu biyonik robot. Gerçek kişiler değiller. Yerlerine geçtikleri kişinin karakterine göre programlanmış yapay zekaları var. Gerçekte o kişiler nasıl sinirlenirse, nasıl tepki verirse, nasıl refleksler sergilerse biyonik robotlar da o profesyonellikte bunları yapabiliyorlar. Ve yapay zeka ile yönetilen biyonik robot kısımları ayrı bir krizdeyse de içlerindeki griler ya da yeşiller ayrı ayrı krizlerdeler. Ve de ne yapacaklarını bilmez haldeler. Yani zahirden görünen tarafından bakılınca hem Batı NATO tarafı hem de Rusya tarafı ne yapacağını bilemez bir haldeyken biraz arka plana bakıldığında bunları yöneten griler ve yeşiller tarafları da ne yapacaklarını bilemez bir haldeler. Bu nedenle ben geri çekildim, beni bulaştırmayın desem de öncelikli düşman olarak beni belirlediler ve iki üç gündür çok yüksek seviyede metafizik saldırılar yaptılar. Dünyanın dört bir tarafında toplamda on binlerce bebek, çocuk, kadın, erkek, genç, orta yaş insanı büyü ayinlerinde acımasız şekilde katlettiler. Çok çok acımasız şekilde katlettiler. Hala katletmeye devam ediyorlar. Hala yer altında pislik mekanlarında böyle büyüler yapıyorlar. Hala Türkiye'de bile, hatta yere batan sarnıcının çok yakınında yer altındaki mekanlarda bile böyle büyüler yapılmaya, böyle ayinler yapılmaya devam ediyor. Normalde bir insanın bunlardan bir tanesini taşıyabilmesi mümkün değil ama aynı anlarda dünyanın farklı yerlerinde binlerce yerde böyle ayinler yapıldı ve devamı getirildi. Neticede işte bu kadar iyiyim, sıhhatim bu kadar yerinde ve keyfim de bu kadar yerinde. Lakin dün bunlara iki üç gündür yaptıkları ağır saldırılara karşılık veriyorken dün dengeler değişti, biz üzerlerine gittik.
Yani daha açık anlaşılır şekilde anlatacağım. Dünya genelinde görülmemiş bir seviyede bir metafizik seferberlik, bir metafizik saldırı gerçekleştirildi. Bu kadar büyük bir dünya seferberliğinin karşısında yıkılmadık. Birkaç gün boyunca karşılık verip kendimizi savunup bunları sürekli azaltmaya devam ettik. Dün gece ise bunların üzerine adeta kabus gibi çöktük ve neye uğradıklarını şaşırdılar. Gerçekten çok yüksek sayıda can kaybı yaşadılar. Yine dünya siyasetini metafizikle yönlendirmek için çırpınmış oldular. Yine beni ve ekibimi yok edebilmek için metafizik yolunu seçmek zorunda kaldılar. Bu sefer çok çok daha ileri gittiler ve neticesi onlar için yine vahim oldu. Gerçekten çok vahim bir manzaranın içindeler. Halleri çok kötü vaziyette. Ve de can kayıpları çok yüksek seviyede. Ölmeyip de çarpılıp da aklından olanlar, aklını kısmen kıranlar, felç geçirenler, inme geçirenler veya feci şekillerde ölenler, hemen o halle kendini atanlar, intihar edenler, bir şekilde feci şekillerde intiharı deneyenler, neler neler, hak ettikleri kadar feci şekilde çarpıldılar. Çarpılmaya da devam ediyorlar. Şu anda dünya seferberliğine karşı üstünlük metafizik sahada da bizde ve ezerek devam ediyoruz. Ve dün geceki kadar bir halleri, güçleri bile yok. Şimdi bu kadar şeyden sonra arka plandaki çok detayları anlatacak değilim. Kimin kiminle nasıl konuştuğunu, nasıl planlar yaptığını, hala danışıklı dövüşmeye çalışanları, bu danışıklı dövüşü gerçek dövüşe dönüştürmeye çalışanları, birbirlerini tehdit edenlerini, ülke liderlerine şantaj yapanları, Mason tarikatının kararlarını, üstadlarını, toplantılarını, ayinlerini, bilmem neleri, falan ülkenin dışişlerini, istihbaratını falan anlatacak değil. Bütün bunların toplamında meydana çıkan manzarayı baştan beri özetledim. Özetlemeye devam ediyorum. Bunların çatışacak halleri yok. Ama bunların çatışmayalım hadi dağılalım diyecek halleri de yok. Çatışmayalım, geri çekilelim dese ki Rusya'dan e, sert geri vitesler görülüyor. Onu da tam yapmıyor. Yapıyormuş gibi de gözüküyor. Yapamıyor. Geri çekilmeye çekilemiyor. İleri gidecek gidemiyor. Batı karşısında fırsat bulmuşken kükreyecek Rusya'ya karşı kükreyemiyor. Kükrer gibi yapmak zorunda, onu deniyor. Arkasını getiremiyor. Neticede kimse kimseyi vuramıyor. Kimse de hadi beyler dağılalım gidelim diyemiyor. Ve çok büyük bir hezimet yaşıyor. Kim? İki tarafta. Siz bakmayın Zaurava'nın Batı'yı kastederek rezil oldular, tek kurşun bile atılmadığı halde böyle rezil oldular dediğine ve M F S tarzı çıkışlar yaptığına. Aslında benim kanaatim Rusya tarafı herkesten daha çok rezil oldu.
Ve baştan beri söylediğim gibi Rusya bu harbe girse de girmese de artık felaket süreci yaşayacak. Ayrıca Rusya bu harbe girmese de girse de Ukrayna'da bir felaket süreci yaşayacak. Bu böyle devam edecek. İşte tam bu anlarda bizim Türkiye'deki bütün vatansever grupların farkında olması gereken hususlar var. Çok tedbirli olmamız gerekiyor. Akla hayale gelmedik ihtimaller düşünülüyor. Bütün bunların acısını Türkiye'den çıkartmayı, en çok benden ve benim ekibimden çıkartmayı düşünen taraflar var. Bunlar da demin söylediğim gibi çoğunlukla yerlerine geçilmiş kişiler ve biyonik robotlar. Ve bunlar düşünüyorlar her zaman, yıllardır düşündükleri gibi. Gayri resmi bir operasyonla, yani bir baskınla, bir çatışmayla beni ele geçirme ihtimalleri yok. Benim mekanım çok özel bir mekan. Bu mekana açıkça uzaylılar kendini göstererek gelseler giremezler. Bu kadar net söylüyorum. Onlarca, yüzlerce büyük ve çok gelişmiş U F O'larıyla açıkça gelerek, insanlıktan gizlenmeyerek yüksek teknolojilerini, kendi hallerini, vücutlarını, görüntülerini, silahlarını, her şeylerini göstererek gelseler giremezler. Zaten girebilecek olsalar yıllarca bu kadar sabretmez, karşımda bu kadar böyle hezimeti yaşamazlar. Defalarca ufak ufak denedikleri şeyler var. Giremediler, sızamadılar, sızamazlar. Hatta bir ara anlatmıştım yazılarda. O Terminator filmi bile bunların aslında biyonik robotlar üzerinden çektiği, çektirdiği bir film. Gerçekten Terminatörleri var. Gerçekten içine uzaylıların girmediği böyle demir yığını, titanyum yığını gibi robotları var. Onlarla bile buraya giremezler. Burası çok özel bir koruma altında. Buraya sızmaları ihtimali yok. Buraya başka türlü suikastçileri çok gönderdiler. Timleri çok gönderdiler. Teröristleri çok gönderdiler. Onlarla da giremediler, giremezler. Burası girilebilecek bir yer, bir mekan değil. Bunu daha önce yazılarda ufakça bir dokunup temas etmiştim. Şimdi her şeyin başında beni ve ekibimi yok etmek isterlerken çaresizce akıllarına gelen son bir çare var. O da devletimin gücünü, yani resmi vazifeli kişileri, resmi kimlikli, resmi üniformalı kişileri kullanmak. Bunlar üzerinden bana ulaşmak, beni ele geçirmek. Bu ihtimal var. Bunu da değerlendiriyorlar. Bu ihtimal, hani belki de sonda söylenecek sözdür bu, başta söylüyorum. Üçüncü Dünya Savaşı demek. Bu ihtimal dünyanın dengelerinin tamamen bir anda kopup dağılması, artık kimsenin tutamayacağı bir hale gelmesi demek.
Bugüne kadar böyle yaptıkları bir iki sefer oldu. Onu da yazılarda anlatmıştım, hatırlatmakta fayda var. Bizim bir yolumuz var. Bir manevi tekamül sürecimiz var. İmtihan sürecimiz var. Bu imtihanların verilmesi, bu süreçlerin yaşanması, aşılması, geçilmesi gerekiyor. Son seferinde doğru, devletin polisini, kolluk kuvvetlerini ve resmi makamlarını kullanarak bana böyle bir operasyon yaptılar, aldılar. Çünkü alınmam isteniyordu. Teslim olmam isteniyordu. Bu süreci yaşamam isteniyordu. Çıkınca yazdım, bu benim maneviyatımla, imtihanımla alakalı. Hep anlatıyorum, Yusuf Aleyhisselam ve Musa Aleyhisselam misali bir hayat yaşatılmış, yaşatılıyor. Onlar gibilerin başına gelen pek çok şeyin benim başıma gelmesi de istenmiş, isteniyor. Bu da onlardan biriydi ve benim için bu süreç bitti. Bir başıma gittim, bir başıma mücadele ettim ve bir başıma çıkabildim. Tek başıma bile çıktım. Girmeden önce de ben yalnız geleceğim diye şiiri dört beş tekrarla paylaştım. Siz çıkın karşıma, ben yalnız geleceğim diye paylaşmıştım. Çıktıktan sonra bu şiiri tekrar paylaşıp hatırlatmıştım. Benim için bu süreç bitti. Bundan sonrasında benim için teslim olmamı gerektiren, böyle çile çekmeyi gerektiren, riske girmemi gerektiren, imtihan olmamı gerektiren manevi bir yan, yön, şart yok. Emir, talimat yok. O yüzden böyle bir şey olmayacak. Böyle bir şey olmayacak. Bu sefer ne olacak? Devletin kurumlarıyla, polisleriyle ben ve benimle birlikte olan bütün güç unsurları karşı karşıya gelecek. Ben teslim olmayacağım. Onlar teslim almak isteyecekler, alamayacaklar. Nereye gidecek? Gittiği yere kadar gidecek. Nereye gidiyorsa oraya kadar gidecek. Zaten yani bunun Ukrayna meselesinde söylediklerimden bir farkı yok. İnadıma bir Ukrayna politikası güdülürse, uygulanırsa bu ülkenin karışacağını, iktidarın resmen de devrileceğini söylemiştim. Ve devamında neler olacağını Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin adliye yapılıp canlı yayında muhakemeler, yargılamalar yapılmasına kadar anlatmıştım. İşte beni almaya çalışırlarsa da aynı şeyler olacağını bir daha uzun uzun anlatmaya, tekrar etmeye gerek yok. Böyle bir şey olursa zaten talimat yurt dışından gelecek. Doğu tarafından, batı tarafından geldiğinin farkı yok bizim için. İki tarafa da dost değiliz. Ne Rus, Çin yanlısıyız, ne Batı yanlısıyız. Ama bunu Batı yaparsa biz Rus yanlısı oluruz.
Ama bunu Ruslar ve Çinliler yaparsa biz Batı yanlısı oluruz. Bunu griler yaparsa biz yeşillere menfaat sağlarız. Bunu yeşiller yaparsa biz grilere menfaat sağlarız. İki taraf yaparsa iki tarafa birden darbe vurmasını biliriz. Yapabileceğimiz çok şeyler var. Neticede beklediğimiz gün gelmiş olur. Ülkenin idaresini resmiyette de alır, çıkar, geçer, yolumuza devam ederiz. Başka başka ihtimaller de konuşuluyor, planlar da yapılıyor. Öyle anlaşılıyor ki vursalar da birbirlerini, vuramasalar da ortalık biraz karışacağa benziyor. Türkiye'de biraz karışacak gibi duruyor. Yeri gelmişken anlatmak istediğim bir husus daha var. Son zamanlarda iyice gözler önüne seriyorum ki cemaatimizin içinde gizli Ermeni ve gizli Yahudi sızmaları onlarca yıldır, hatta Hazreti Üstadımız zamanından beri var. Son zamanlarda verdiğim mühlet doldu. Adamlarınızı cemaatimin içinden çekin. Ben cemaatimi temizleyeceğim diye yazmamın üzerinden zaman geçti ve bunları öncelikle metafizikte temizleyip süpürmeye başladık ve son aylarda çok yüksek sayıda kişi öldü. Bir yazıda söylediğim gibi neredeyse bunların sosyal medya hesapları cenaze ilan servisine döndü. Hala bu devam ediyor. Birkaç gündür de aslında birkaç kişi daha öldü ve ilanlarını da yaptılar, ağlaşıp duruyorlar ve de önemli görülen, üst seviyede görülen isimlerdi bunlar. Onlar da gizli Ermeni ve Yahudilerdi. Onların yayınlarını bile yapmadım. Artık o kadar sık tekrara gerek yok, zaten herkes anlıyor dedim. Ve bu şekilde temizliğim devam ediyor. Ama şu tarafı var. Bu gizli Yahudi ve Ermeniler arasında cemaatimizin içinde çoğunlukla gizli Ermeni sızması var. Ve Türkiye'deki gizli Ermeniler çoğunlukla Ortodokslar. Ve başka sahalarda cemaatimizin haricinde Türkiye'deki siyasi sahada, mali sahada, hukuki sahada, eğitim sahasında, her sahada Türkiye'deki Ortodoks gizli Ermenilerin Ruslarla da yakınlığı var. Ruslarla yakınlıkları olmasına rağmen ayrıca Batı tarafıyla yakın olan grupları da var. Ortak noktaları Ermenilerin de aslında Mason olmaları ve Mason tarikatı üzerinden gizli Yahudilerle de kaynaşarak organize hareket etmeleri. Ama bizim cemaatimizin içindeki kripto sızmasında Ermeni ağırlığı var. Bu Ermeni ağırlığında bir taraftan da Rus bağlantısı var. Bu nedenle benim karşımda bir hamle yapamayıp hiç mi bir şey yapamayacağız bu adama deyip çıldıranlar arasında, çıldıranlar arasında cemaatimin içini karıştırmayı düşünenler, cemaatim içinde bir takım hamleler yapmayı düşünenler de var. Bu kartı da oynamayı düşünenler var. Öncelikle Cemaatimizin içindeki samimi kardeşlerimizin, sonra bütün vatansever grupların ve milletimizin, sesimin ulaştığı Türkiye'deki herkesin artık bu gerçeği bilmesi, buna dikkat etmesi, oyunlara kanmaması gerekiyor. Bunun haricinde Adnan Oktarcıları zaten daha hemen hemen hiçbir şey yapmamışken epey köşeye sıkıştırdım. Orası anlatılsa saatlerce anlatılacak bir arka plan var. Onlarda da sıkıntı büyük. Onların zaten mesleğidir. Onlar zaten bu hususta çok uzmanlar. Ve teknolojinin bu kadar gelişmediği zamanlarda doksanlarda bile, bin dokuz yüz doksanlarda bile neler yaptıkları Hürriyet'in, Milliyet'in arşivinden aratırsanız bulabilirsiniz. Meydana çıkmıştır. Şimdilerde onların da böyle yaraları var. Ve günümüzde teknoloji çok gelişmiş. Herkesin yüzü her görüntüye monte edilebiliyor. Herkesin sesi her konuşmaya, her yüze monte edilebiliyor. Ya da daha doğrusu herkesin sesinin kopyasını yazılımlar üretebiliyor. İstediği şey konuşturulabiliyor. İstediği görüntüye yerleştirilebiliyor. Eski, eskiden olduğu gibi sadece fotoğraflar üzerinde fotomontaj yapmakla kalmıyor. Bunlar yapılabiliyor. Daha çok şeyler yapılabiliyor. Yalancı şahitler tutulabiliyor. Kadınlar tutulabiliyor. İftiralar atılabiliyor. Adnancılar genellikle bunları tercih ediyorlar. Aslında da kedicikler denilen kişilerle çoğunlukla böyle devletin yetkilileri, valilere, kaymakamlara kadar bunlara kanca takarak, bunların kasetlerini oluşturarak da bir şantaj, bir nüfuz casusluğu, bir tesir casusluğu, etki alanına alma, ne diyecekse kadına. Böyle şeyler yaptıkları da biliniyor. Bu hususlarda bunlar uzmanlar. Arkalarında MİT de var, C I A da var, Mossad da var, Avrupa'nın istihbaratları da var. Adnancılarla iş tutmayan kara paracı devlet, hükümet, gizli servis neredeyse yok. O Adnan'ın şımarıklığı buradan geliyordu. Ve başta da fuhuş ve uyuşturucu işi olmak üzere her türlü işin içindeler. En çok da fuhuş. Böyle bir teşkilat Adnancılar ve bunların da kuralı yok. Ve ben bu çatışmalardan bir adım geri atmadım, atmayacağım. Daha da şiddetlendireceğim. Bütün bunlar iki kere iki dört demek kadar net bir şekilde şunu bize anlatıyor. Yakında, yakında büyük restleşmeler olacak, sahaya yansıyan bir takım hadiseler olacak ve bu hadiselerde bana karşı bir organizasyon değil aslında birkaç organizasyon olacak. Organizasyon derken gerçek manasında değil. Bir e, karalama, bir düzen, bir tertip, bir saldırı, bir kampanya, ne, nasıl tabir edilecekse öyle şeyler olacak. Bu Perşembenin gelişi çarşambadan belli denilebilecek kadar gözler önünde bir şey. Çünkü baştan beri anlatmaya çalıştığım gibi Adnancıların da karşımda bir gücü yok, yapabilecekleri bir zarar yok. Hayatım tertemiz, geçmişim tertemiz, her şeyim net bir şekilde meydanda, gözler önündeyim, adresim belli. Şu kaydı bile adresim belliyken, nerede olduğum belliyken yapıyorum ve birazdan göndereceğim. Bu kadar açık duruyorum, bu kadar net duruyorum. Hiçbir yerde hiçbir yanlışım yok. Olsa zaten uydurma onlarca davayla, birbirinin tekrarı yani mükerrer onlarca davayla ya da bir davada da yalancı şahitlerle bilmem nelerle beni durdurmaya çalışmazlardı da doğru düzgün bir şeyler bulurlardı. Gerçekten bitirebilecekleri bir şeyleri çıkartırlardı ama yok. on yıldan fazladır sosyal ağlarda, bloglarda, web sitelerinde ve video ortamlarında ne anlattım, ne söylediysem hepsi en dürüst şekilde, en ahlaklı şekilde anlatıldı, söylendi. Bunların hiçbirinde yalan yok ve bunların arasında tezat da yok. Hiçbir şey yapamasalar çıkar derlerdi ki on yıldan fazla yayın geçmişi var, on binlerce yayını var, binden fazla belki sesli yayını var ve bu adamın bir yerde muhakkak bir yalanı, bir üç kağıdı, bir kandırması, bir tezatı, unutup daldığı bir yeri vardır. Şunu çıkartalım derler. Adnancılar bunu cübbeliye yaptılar. Kaç yerden yakaladılar. Videosunu da her yerde yaydılar. Onu yapanlar Adnancılardı. Gizlemediler de kendi adamları üzerinden, hesapları üzerinden yaydılar. Bunun gibi kaç kişiye yaptılar. Ama bana yapamadılar. Yapamazlar çünkü öyle şeyler bende yok. O zaman böyle bu kadar köşeye sıkışacaklar demek. Bu kadar köşeye sıkışmışlarken ne yapacaklar? Herkes çaresiz duracak mı? Hayır. Kimi baskın yapmaya çalışacak, kimi gayri hukuki yoldan yürümeye çalışacak, kimi hukuk yolundan, hukuk sistemini ayarından çıkartarak yoluna devam etmek isteyecek. Kimi daha daha başka yollar tercih edecek, kimi karalama yapacak, kimi yalancı bir takım kadınları, adamları çıkartacak, kimi bilmem daha neler neler aklına ne geliyorsa deneyecek, durdurmaya çalışacak. İşte bunların hepsine karşı hazırlıklarımız var ve hepsi içinde ihtimal var. Neticede öyle ya da böyle anlaşılan o ki dünya karışacak.
Dünya karışacak ve dünyanın bu kadar karışmasının suçlusu şu ana kadar ben görülüyorum. Şu andan sonra da ben görüleceğim ama ben onlara bir sürpriz daha yapacağım. Dünya o kadar karıştığı anda bile ayakta dimdik duracağım. Hiçbir şekilde yolumdan dönmeyeceğim. Yine o safhalarda da yıkılanlar, kaybedenler onlar olacaklar. Unutmadan söyleyeyim. Dün geceki metafizik çatışmalarda bu kadar yüksek sayıda can kaybı yaşadılar. Dört bir tarafa haber saldım metafizik tekniklerle, iyice sesimi duydular. Çok iyi de biliyorlar. Bildikleri halde bir de buradan söylemek istiyorum, bilmeyenler de duysunlar diye. Aslında bekleyecek de zahirde, metafizik yöntemlerin haricinde gerçekten fiziken güç kullanarak yapacaktım ama tahammül edemedim. Kazakistan'da döktükleri Türk kanına karşı her bir kişiye karşı yüz kişiyi yıkacağım demiştim. bire yüz, bire yüz diye yazmıştım. Onu yapmak istedim. Aslında bire yüzü çoktan geçti. Misli misli geçti ama benim içim soğumadı. Gerçekten hala soğumadı. Ve dün gece yıkılan o kadar yüksek sayıda adamlarını Kazakistan'da akan kanın üçte birine karşılık saydım. Üçte ikisi kaldı. O üçte ikisini de yıkacağım. Yani dün gece yıkılan kadar iki, iki grup daha yıkacağım. Ve toplamda Kazakistan'da öldürülen Türk kardeşlerimin kanının kısası olarak kabul edeceğim. Ve bir sözüm daha var, unutmadım. Bir gün o Ermenistan'a ve Belarus'a ordularımla gireceğim. Oralarda meydan yerlerde ibreti alem olsunlar diye birilerini sallandıracağım. Onu şimdilik öteledik. Şartlar oluştuğunda yapacağız. Çok uzun süreceğini de zannetmiyorum. Mümkün olan en kısa sürede yapacağız. Ama şu andan bütün alem bilsin, bütün dünya bilsin ki Kazakistan'da dökülen kanın karşılığı verildi, hesabı soruldu, soruluyor, daha da sorulacak. Yüz mislini geçti, neredeyse bin misline varacak. O kadar soruluyor. Ve de çok çok şiddetli, gerçekten çok çok şiddetli acılarla feci feci hallerde can verdiler. Ölenler arasında çok önemli adamları da var. Daha da ölecekler. Bunları anlatmak istedim. Ayrıca dünya bu kadar yanıyor ve yıkılıyorken ne kadar iyi bir halde olduğumu, ne kadar enerjimin, halimin, moralimin yüksek olduğunu gözler önüne sermek istedim. on beş Şubat iki bin yirmi iki Salı, saat şu anda Türkiye saatiyle on yedi kırk sekiz.